Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere motor fiyatlarını göstereceğim. Sıfır motor fiyatlarını, ikinci el motor fiyatlarını ve motor kiralamak isterseniz onun hakkında da sizlere bilgi vereceğim şimdi. Burada beyefendi şimdi bizlere e, bilgileri yazıyor, fiyatları yazıyor dolar olarak. Tam net olarak size dolar fiyatlarını vereceğim. Yani ortalama değil, tam net dolar fiyatlarını sizlere belirteceğim. Bu video eğer buraya gelip uzun vadeli kalmak istiyorsan, motor satın almak istiyorsan e, tam sana göre veya burada motor kiralamak istiyorsan ortalama ne kadar bir rakama kiralayabilirsin onları da göstereceğim sizlere. Ve ayrıyeten burada eğer iş yapmak istiyorsan, yani motor alayım ve kiralayayım gibi bir fikir de, iş fikri de sizlere olsun diye bu videoyu çekiyorum. O zaman hadi başlayalım. Evet, şimdi beyefendiden biz bilgileri aldık. Buradan başlayalım. Bu en ön sırada N MAX'ler var. N MAX'ler burada e, çok tutuluyor. Çok sağlam. Uzun yollarda olsun, e, konfor olarak gerçekten e, burada Endonezya'da zaten en konforlu, en iyi motorlar arasına seçilmiş. Bu şekilde arkadaşlar bu N MAX'lerin fiyatları, this was two thousand two hundred dolar. iki bin iki yüz dolar. Arkadaşlar bunun sıfır fiyatı iki bin iki yüz dolar. Türkiye'de bunların fiyatları kaç para bilmiyorum. Ee, bunları da belirtirseniz sevinirim. Ona göre bir fikir alışverişi yapmış oluruz. Burada bu fiyatların e, iki bin iki yüz dolara bence sıfır gayet iyi gibi geliyor bana. Evet, şöyle göstereyim. Renk olarak kırmızı, mavi, siyah ve yeşile benzeyen şöyle yeşil tarzı bir e, renkleri var. Bu arada yüz elli beş C C bunlar, e, beyefendiye sorduk. Şimdi şurada ilerideki motorlara bakalım. Bunlar kaç C C? Bunlar yüz yirmi beşlik. E, how much? bin dört yüz. Evet, bin dört yüz dolara böyle scooter alabiliyorsunuz. E, bunlar da fazla açıkçası burada tutulmuyor. E, genelde böyle bayanların tercih ettiği böyle küçük motorlar. Daha çok, en çok şu ilerideki motorlar var. Onları da göstereceğim şimdi. Oraya doğru bakalım. Abi M X'ler süper ya. Gerçekten baksana. Yani gerçekten güzel motor. Okey. Evet, şimdi bu e, Yamaha'lara bakıyoruz.
Burada yüz yirmi beşlik motorlar var arkadaşlar. Bunun fiyatı da bin dört yüz dolar. Bunların hepsi sıfır. Birazdan ikinci el fiyatlara da bakacağız. Burada en çok, e, gördüğünüz, yollarda gördüğünüz motorlar genelde bu tarz motorlar oluyor. yüz yirmi beşlik. E, bin dört yüz dolara bunu bu şekilde alabiliyorsunuz. Yabancılara da satış var. O konuda sıkıntı yok. Alabiliyorsunuz. Burada notere falan gitme yok. Sadece size, e, evrak veriyor. Onunla beraber iş bitiyor. Yani buranın yerlileri de öyle. Ben araç aldığımda da hiçbir şekilde notere bir yere gitmedik. Sadece bana evrağı verdiler. E, bu kadar. Yani başka hiçbir şey <laughs> olmuyor. Çok basit işliyor. Şimdi burada bir de büyük motorları sorduk. Onlar da şimdi, e, fiyatlarını bakacağız. Evet arkadaşlar, Yamaha R on beş bu. Bu motor R on beş, bunun fiyatı iki bin yedi yüz dolar. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı iki bin yedi yüz dolar. Ee, R on beş yüz elli beş C C yazıyor. Bu X R X S R şu motor. Bunun fiyatı da iki bin altı yüz dolar. Şu motor iki bin altı yüz dolar. Benim açıkçası motor, yani bu tarz motorum hiç olmadı. Ee, hiç de kullanmadım. Açıkçası böyle motor, e, sevgim hiç yoktu böyle. Ama tabii ki Türkiye'de olsun, dünyada olsun çok böyle motorları sevenler çok var, onu biliyorum. Böyle fiyatlar konusunda da bilgi olmuş olur sizlere. Bir de şu büyük motor var. Ee, bunun fiyatı da bu Yamaha V R W R yüz elli beş C C iki bin altı yüz dolar şu. Bu da iki bin altı yüz dolar arkadaşlar. Böyle hepsi birbirinden güzel. Ama şu yani bu çok uygun değil mi ya? iki bin iki yüz dolar, e, pardon iki bin yedi yüz dolar şu ya. Yani sıfır böyle bir Yamaha motor e, arkadaşlar bence çok uygun. Yani Türkiye'ye göre bunu bir bakar mısınız? Eğer bunu bir yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Böyle harika bir motor. Evet, şimdi gidip diğer motor çeşitlerine de bakıp sizlere, e, bilgi vereceğim ve ikinci el ve kiralama konusunda da biraz sizlere bilgi vereceğim. Hadi başlayalım. Şimdi Honda'ya geldik arkadaşlar. Buradaki fiyatları öğrenip dolara çevireceğim ve sizlere net bir şekilde dolar fiyatlarını vereceğim. Burada da çok güzel motorlar var. Ee, şimdi bunların da fiyatlarını öğrendikten sonra sizlere daha net bilgi vereceğim. Şöyle göstereyim biraz burayı size. Burada hem kask da var ve değişik güzel. Ben, e, daha önce motorumu buradan aldım. E, scooter. Şunu göstereyim hatta. Şunu buradan aldık biz. Şu motoru.
Böyle arkadaşlar Honda. Şunu soracak olursanız burada her gün, her iki günde bir, bir dua yapıp böyle bir araya sıkıştırıyorlar. Tütsü falan yakıyorlar. <laughs> Onlar genelde hep böyle. Ee, ben motoru buradan almıştım dediğim gibi. Şimdi buradan da Honda fiyatlarına bakacağız. Hem scooter hem büyük motor olsun. Ee, ondan sonra da ikinci el fiyatlara bakacağız. Burada yok ikinci el. Başka yere gidip orada eğer motor buraya gelip iş yapmak istersen, yani ikinci el Honda veya Yamaha alıp kiralama nasıl bir şey olabilir? Onunla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Şimdi e, birazdan fiyatlara geçelim. Evet, fiyatları aldık. Şimdi e, size fiyat konusunda bilgi vereceğim. Burada e, iki bin iki yüz dolara yüz altmış C C Honda e, P C X arkadaşlar, şu motor gayet e, büyük ve böyle güzel bir motora benziyor. E, bu fiyatı dediğim gibi iki bin iki yüz dolar bu şekilde alabilirsiniz. Bu motor burada çok satılan ve çok, e, yani yollarda çok gördüğünüz bir motor. Bunun fiyatı bin beş yüz dolar sıfırı. E, bu çok tercih ediliyor. Hem az yakıyor hem de e, burada birçok, hem fiyatı da tabii uygun yani diğer motorlara göre. Bu yüz yirmi beşlik arkadaşlar. yüz yirmi beşlik bin beş yüz dolar bu motor. Yamaha, e, pardon Honda. Böyle göstereyim motoru. Bu şekilde. Evet, yanındaki motor da bu. Bu da bin üç yüz dolar. E, yüz on C C. E, bu da C B S. C B S markası olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. Bu da güzel bir scooter. Evet, şuraya geçiyoruz. Burada e, bin yedi yüz dolara yüz elli C C olan şu motor arkadaşlar Honda. Yani buradaki tüm motorlar Honda. Şimdi burası çünkü Honda bayisi. Ee, böyle karşıda gerçekten çok güzel duruyor. Bunun fiyatı beş bin iki yüz dolar. Şu motor. Kaçlıkmış bu? iki yüz elli C C. Ee, beş bin iki yüz dolar. Türkiye'de böyle bir motor almaya kalksan fiyatı nasıl olur diye bunları da yoruma belirtirseniz gerçekten sevinirim. Böyle ama gerçekten çok harika. Ben böyle bir motor hiç kullanmadım. Ee, yani böyle şeyi yoktu. Hani böyle ilgim yoktu açıkçası. Ama böyle baktığın zaman çok güzel bir motor. Burada bir de kırmızı olanı var böyle. Bu da çok güzel. üç bin dolar. yüz elli C C arkadaşlar şu. yüz elli C C üç bin dolar. Çok güzel duruyor ama ya. Değil mi? Çok güzelmiş bu. Evet arkadaşlar, e, bu şekilde buradaki fiyatlar böyleydi. Şimdi birazdan gidip ikinci el motorlara bakacağız. Ee, eğer burada motor kiralama işi yapmak istiyorsanız ikinci el motorların fiyatları çok önemli. Tabii sıfır almaktansa o şekilde alıp, çünkü çok düzgün oluyor. Parça burada çok olduğu için Ee, yani ikinci elden hiç korkmayın. Çünkü gerçekten çok sağlam oluyor. Ee, çünkü hepsi orijinal burada, e, parçası çok olduğu için, hep orijinal takıldığı için parçaları. O yüzden çok sağlam oluyor. Bunu da size söyleyebilirim. Şimdi devam edelim. Evet, burada ikinci el motorlar var. Şimdi burada fiyatlarını soracağım. Sizlere de bilgi vereceğim. Bu aynı benim motordan. Mesela bunun fiyatını sorarız. Ee, şunun fiyatını sorarız. Diğerleri daha büyük motorlar. Şimdi ben öğrenip tekrar sizlere bilgi vereceğim. Evet, şimdi fiyatları öğrendim. Sizlere bu fiyat konusunda bilgi vereyim. Şimdi bu motoru sorduk arkadaşlar. yüz on C C bin yüz dolar. Bu benim e, motorun aynısı. bin yüz dolar. Ben yaklaşık bin altı yüz bin yedi yüz dolara almıştım iki bin on dokuzda. Şu anda bunlar e, çok tutuluyor. O yüzden de bin yüz dolara satılıyor. E, bunun yanındaki motor, o da e, yüz on C C dokuz yüz dolar arkadaşlar. Şu dokuz yüz dolar Honda'nın. Eğer motor kiralamak istiyorsanız, eğer burada öyle bir iş yapmak istiyorsanız en çok kiralanan motor şu. Şu modeller. Ee, en çok kiraya verilen motorlar bunlar. Bunların fiyatı da altı yüz dolar. Yani ikinci el bunu altı yüz dolara alabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, burada parça çok olduğu için, orijinal parça ellerinde olduğu için ikinci elleri çok düzgün. Yani gerçekten e, korkmadan burada ikinci el motor alabilirsiniz diyebilirim. Dediğim gibi bunların fiyatı altı yüz dolar arkadaşlar. Peki siz bunu aldığınızda e, kaç paraya kiralayabilirsiniz? İşte sıkıntı bu. Çünkü altmış yetmiş dolara burada e, kira, birçok yer kiraya veriyor. Yani siz de bu motorları aylık altmış yetmiş dolara kiraya verebilirsiniz. Yani düşük olan şey bu. E, şunları da aynı fiyata veriyorlar bak. Bu da aldığınız takdirde bunu da verebileceğiniz rakam yetmiş dolar seksen dolara en fazla kiraya verebiliyorsunuz bunları. Şu karşıdakiler dediğim gibi altmış dolara kiraya verebiliyorsun. Ee, artık tabii hesabı yap, değer mi değmez mi onu siz karar verirsiniz. Bir de şu M Max'i sordum. İkinci el. Ee, bu M Max'in fiyatı da şöyle bakayım bin sekiz yüz dolar, yüz elli C C arkadaşlar ikinci eli. Şöyle gayet temiz duruyor zaten. Güzel bir motor. Evet, mesela bu motordan eğer beş tane alırsan yaklaşık bir üç yüz dolar gelirin olur burada. Aylık. Ee, tabii ufak tefek giderleri de olur. Askeriye bak geçiyor. Bak böyle asker şeritte geçiyor, gördünüz mü?
Bayağı çok. Evet, bu videoda buraya kadar olsun arkadaşlar. Size motorların fiyatlarını göstermek istedim. Hem ikinci el olsun hem de tabi sıfır motorlar olsun. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Eğer video önerileriniz varsa onları da bekliyorum. Yorum kısmına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.